Yeni bir savunma medya analiziyle birlikteyiz. Konuya girmeden önce Eurofighter uçaklarında resmi açıklamanın geldiğini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ile İngiltere Başbakanı tarafından imzaların atıldığını, artık bundan sonra sürecin hareketli ve bir o kadar da teferruatlı olduğunu belirterek konumuza başlayalım. Türkiye'nin hava gücü geleceğinde yepyeni bir sayfa mı açılıyor? Avrupa'nın en gelişmiş savaş uçaklarından biri olan Eurofighter Typhoon'un Türk Hava Kuvvetleri envanterine katılması sadece gökyüzündeki gücümüzü değil, stratejik vizyonumuzu da yeniden tanımlayabilir mi? Bu sorular kulağa iddialı geliyor olabilir ama bugün bu konuya biraz daha yakından bakacağız. Türkiye'nin gündemindeki en kritik savunma başlıklarından biri Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarik süreci. Son dönemde ortaya çıkan belgeler, resmi açıklamalar ve savunma çevrelerinden gelen analizler bu sürecin artık olgunlaştığını ve ciddi bir dönüm noktasına yaklaştığını gösteriyor. Edinilen bilgilere göre plan toplamda 44 adet Eurofighter Typhoon'un Türkiye'ye kazandırılmasını içeriyor. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de belirttiği gibi bu plan 3 farklı kaynaktan tedarik öngörüyor. İngiltere'den 20, Katar'dan 12 ve Umman'dan 12 adet uçak. Bu, Türk Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon yolculuğunda tarihi bir adım olabilir. Özellikle İngiltere ile yürütülen bölümde somut ilerlemeler dikkat çekiyor. Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ile dönemin İngiltere Başbakanı Keir Starmer arasında imzalanan işbirliği beyanı, 20 adet Eurofighter'ın doğrudan İngiltere'den tedarikini kapsıyor. Yaklaşık 8 milyar sterlinlik bu anlaşma sadece bir alım değil, aslında çok daha derin bir stratejik ortaklığın başlangıcı olarak değerlendiriliyor. Törende kullanılan ifadeler bu ortaklığın ağırlığını açıkça ortaya koyuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu mutabakatı iki yakın müttefik arasındaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak tanımlarken, Starmer da Türkiye için stratejik ortak ifadesini kullandı. Dahası, Starmer'ın "Türkiye'ye 20 uçak sağlıyoruz ve gelecekte daha fazlasını da sağlamayı planlıyoruz" sözleri bu işbirliğinin devamının da gündemde olabileceğini gösteriyor. Bu anlaşma aynı zamanda ekonomik açıdan da dikkat çekici. İngiltere tarafı anlaşmanın yaklaşık 20 bin kişilik bir istihdam oluşturacağını açıkladı. Türkiye açısından da bu sadece savunma değil, teknoloji ve sanayi alanlarında yeni ortaklıkların kapısını aralayabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu işbirliği savunma sanayinde müşterek projelere kapı açacak sözleri, geleceğe dönük beklentileri oldukça yükseltiyor. Bu gelişmelerin hemen ardından gelen ziyaretler de sembolik olduğu kadar stratejik anlamlar taşıyor.
İngiltere Başbakanı Starmer, Ankara ziyaretinde Savunma Bakanı ve Hava Kuvvetleri Komutanı ile birlikte Mürtet Hava Üssü'nü ziyaret etti, ardından tusaş tesislerinde Milli Muharip Uçak Kaan hakkında bilgi aldı. Bu adımlar Eurofighter işbirliğinin teknoloji paylaşımı veya ortak geliştirme gibi daha ileri boyutlara taşınabileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Peki, bu kadar stratejik önemi olan uçağın kendisi ne sunuyor? Eurofighter Typhoon, Avrupa'nın 1980'lerde başlattığı bir vizyonun ürünü. 1983'te başlatılan European Fighter Aircraft projesi, Avrupa'nın kendi modern savaş uçağını üretme kararlılığının somut bir göstergesiydi. İngiltere gibi birçok ülke dahildi. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortaklığında geliştirilen bu uçak, Soğuk Savaş sonrası dönemde yaşanan tüm zorluklara rağmen üretime geçti ve 2003 yılında ilk kullanıcı ülkelerin hizmetine girdi. Typhoon, çift motorlu, delta kanatlı ve önünde kanat yüzeyleri bulunan çok rollü bir savaş uçağı. Başlangıçta hava üstünlüğü görevleri için tasarlanmıştı ancak zamanla karadaki hedeflere hassas saldırılar yapabilecek şekilde geliştirildi. Bugün Mach 2 hızına, 20.000 metre servis açığına ve yaklaşık 9 tona yakın mühimmat kapasitesine sahip. Radar sisteminde kullanılan AESA teknolojisi sayesinde çok sayıda hedefi aynı anda yüksek hassasiyetle izleyebiliyor. Daha da önemlisi, bu radar sisteminin Türk savunma sanayinin ürettiği yerli mühimmatlarla uyumlu çalışabileceği belirtiliyor. Bu, sadece bir teknoloji entegrasyonu değil, stratejik bir güç çarpanı anlamına geliyor. Yani Türk mühimmatlarının Türk pilotların elinde Avrupa'nın en gelişmiş platformlarından biriyle buluşması. Eurofighter'ın sahip olduğu sensör füzyonu teknolojisi, pilotun durumsal farkındalığını en üst düzeye çıkarıyor. Ayrıca Defensive Aid Subsystem adlı gelişmiş koruma sistemi, uçağa yönelen tehditleri tespit ederek otomatik karşı tedbirler uygulayabiliyor. Hava-hava görevlerinde Meteor, AMRAAM, ASRAAM gibi farklı menzil ve kabiliyette mühimmatları, hava yer görevlerinde ise Storm Shadow, Brimstone, Paveway ve JDAM gibi mühimmatları kullanabiliyor. Bu çok yönlülük uçağı sadece bir savaş aracı olmaktan çıkarıyor. Gerçek anlamda bir kuvvet çarpanı haline getiriyor. Peki, bu uçağın Türk Hava Kuvvetleri'ne katılması ne anlama geliyor? Öncelikle modernizasyon sürecimiz açısından büyük bir sıçrama demek. Mevcut F-16 filosunun yanında Eurofighter Typhoon gibi 4,5 nesil bir platformun bulunması hem operasyonel kabiliyet hem de caydırıcılık açısından önemli bir avantaj sağlayacaktır. Özellikle Kaan tamamen operasyonel hale gelene kadar geçecek bu kritik dönemde Eurofighter'lar adeta bir köprü kuvvet rolü üstlenebilir. NATO perspektifinden baktığımızda da bu adım Türkiye'nin ittifak içindeki rolünü güçlendirecektir. Eurofighter, NATO'nun standartlarına tam uyumlu bir platform ve Türk Hava Kuvvetleri'nin ittifak görevlerinde etkinliğini artıracaktır. İngiltere Başbakanı Starmer'ın sözleri, işbirliği var mı, bir yönelim var mı gibi ifadeler kullandı.
Eurofighter'ın dünyadaki yaygın kullanımı da Türkiye açısından avantaj. İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya, Avusturya, Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar ve Umman gibi ülkeler bu uçağı aktif olarak kullanıyor. Bu da hem yedek parça tedarikinde hem de operasyonel deneyim paylaşımında önemli bir ağ oluşturuyor. Ayrıca Typhoon hala gelişime açık bir platform. Radar, aviyonik ve silah sistemleri sürekli güncelleniyor. Hedef, bu uçağı gelecekte geliştirilecek 6. nesil savaş uçaklarıyla uyumlu hale getirmek. Yani uzun vadede hala geleceğin içinde yer alacak bir teknoloji. Bu noktada akla gelen doğal soru şu: Eurofighter alımı, milli muharip uçak Kaan'la nasıl bir sinerji oluşturabilir? Starmer'ın TUSAŞ ziyareti ve Kaan'a gösterdiği ilgi bu konuda dikkat çekici sinyaller veriyor. Belki de bu işbirliği dolaylı da olsa Kaan projesine teknolojik bir ivme kazandırabilir. Sonuç olarak 44 adet Eurofighter Typhoon'un tedariki sadece bir modernizasyon adımı değil, stratejik ortaklık, sanayi işbirliği ve teknoloji transferi açısından da tarihi bir eşik. İngiltere'den alınacak 20 uçaklık ilk partinin ardından Katar ve Umman kaynaklı alımlar da devreye girerse, Türkiye'nin hava gücü kapasitesi belirgin biçimde yükselecek. Bu gelişme, Türkiye'nin gökyüzündeki varlığını güçlendirmenin ötesinde, milli özgüvenini ve savunma sanayindeki iddiasını da pekiştirecek. Eurofighter'ların sahip olduğu ileri teknoloji, çok rollü yapısı ve modernizasyon potansiyeli, Türkiye'nin hava hakimiyetini yeni bir seviyeye taşıma gücüne sahip. Ve belki de en önemlisi, bu anlaşma Türk savunma sanayinin artık sadece tüketen değil, aynı zamanda teknoloji üreten ve paylaşan bir aktör olarak sahnede yerini aldığının göstergesi. Gökyüzü bundan sonra belki de daha fazla Türk mühendisinin, Türk pilotunun ve Türk teknolojisinin imzasını taşıyacak.